Herkese merhaba. Gezip Duruyoruz ailesi bugün size Karaköy'den sesleniyor. Karaköy'de gezimizin ilk durağı olan Galataport, İstanbul Karaköy Vapur İskelesi ile Mimar Sinan Üniversitesi Fındıklı Kampüsü arasındaki sahil şeridinde yer alıyor. Konumundan dolayı ulaşımı oldukça kolay olan Galataport'a birçok toplu ulaşım aracıyla gitmeniz mümkün.
Evet, şimdi Üsküdar'dan Karaköy vapuruna bindik. Karaköy'de indik. Şimdi Galataport'a doğru ilerliyoruz. 2-3 dakika sonra Galataport'tayız.
Bu yolda yürümek çok keyifli. Etrafta çok tarz mekanlar var. Farkındaysanız Karaköy son zamanlarda yemekseverlerin vazgeçemediği bir semt oldu. Bu aralar burada balık dürüm yemek veya kahvaltı yapmak çok popüler. Ama biz bugün Güllüoğlu baklavacısına uğramayı planlıyoruz.
Son dönemlerde Galataport'a çok sayıda kruz gemisi yanaşıyor biliyorsunuz. Buradan da binlerce turist iniyor kruz gemilerinden. Ve turizm açısından çok önemli bir nokta haline geldi İstanbul için Galataport artık. Kruz gemisinin o tarafa doğru yürüyoruz. Şu an sabah saatleri olduğu için burası boş ama hafta sonları daha kalabalık olacağını tahmin ediyorum buranın. Çok güzel bir yürüyüş yolu böyle boğaz kenarından. Hava da güzelse bugünkü gibi böyle harika bir yürüyüş yapabilirsiniz.
İstanbul'un en yeni sanat ve gastronomi noktası olan Galataport'ta sevdiklerinizle keyifli zamanlar geçirebileceğiniz birbirinden güzel mekanlar bulunuyor. Uluslararası standartlarda bir müze binası olarak izleyiciyi merkezine alan İstanbul Modern'in yeni binası, sergi salonları, eğitim atölyeleri, sinema, kütüphane, tasarım mağazası, etkinlik alanları, kafe ve restoranlarıyla sanatseverleri bekliyor. Burası Türkiye'nin ilk modern ve çağdaş sanat müzesi. Burayı mutlaka görmelisiniz.
Ah o gemide ben de olsaydım şarkılarını söylediğimiz meşhur kruz gemilerinin durdukları yer Galataport'ta. Gerçekten hepsi devasa, çok büyük. Bunlardan birine binme şansına nail olmuştuk. Gerçekten çok güzel.
Sabah 7 civarı ve okyanusun ortasında güneş kendini gösterdi. Evet Ece, ne içiyorsun?
Neydi?
Queen Punch.
Queen Punch.
Ben de Bahama Mama kokteyli.
Bahamalara yaklaşırken
Evet, burada havuzun... Evet, süper bir yer burası.
hayatınızda mutlaka fırsatınız varsa bir kere de olsa kruz gemisiyle yolculuk yapmanızı tavsiye ederiz demiştik. Gerçekten öyle. Bu bambaşka bir deneyim. Bir tatil deneyimine benzemiyor kruz gemisiyle tatil yapmak.
Ne oluyor? <laughs> Evet, raydan çıkan bir çocuğa ebeveyninin bağırışını dinledik. İstanbul'a uğruyor bütün bu kruz gemileri son yıllarda. Hep bakıyoruz biz, hep İstanbul kalkışlı. Yani bu kadar güzel bir şehrin böyle bir limana ihtiyacı vardı bence. Kruz gemilerinin yanaşabileceği ve Galataport da bunun için gerçekten çok başarılı olmuş bir proje. İstanbul'umuzun tüm güzelliğini bu noktadan görebilir buraya ilk gelen turistler, gemiden inenler. Yani ben ilk defa İstanbul'a geliyor olsam gerçekten de en uygun nokta burası olurdu. İstanbul'un tarihi güzelliklerini görebilmek için. Şöyle arkada tarihi yarımadayı görüyorlar indiklerinde. Bu taraf zaten biliyorsunuz Karaköy tarafı zaten tarihi dokusuyla ünlü.
Tasarımıyla göz kamaştıran, teknolojik donanımıyla çok konuşulan Türkiye'nin yerli otomobili TOGG, Galataport'ta cam bir platformun içinde sergileniyor.
Şunun detaylarını birlikte beraber bir bakalım yine de. İçi falan harika, mükemmel. Benim çok hoşuma gitti. Yalnız şöyle bir şey var. Bu arabayı Türkiye'de kaç kişi alabilir? Arkadaşlar bu içeride Nusret'in dükkanı da var. Nusret her yerde açıyor. Bakın fiyatlar. Vay. <laughs> Tamamıyla turistlere yönelik.
Ne kadar güzel bir yer burası. Bakar mısın? Bayıldım. Balıklara bak. Dondurmacı herhalde burası değil mi?
Aynen, dondurma alalım mı?
Ya dondurma da istemiyor benim canım ama güzel gözüküyor dükkan.
Burada gezerken dikkatimizi çeken şey, Galataport'un düşük katlı yapıları ve mahalle konseptinde tasarlanmış mimarisiyle İstanbul'un tarihi dokusuyla uyumlu bir görünüm sergileyişi oldu. Galataport İstanbul'a yılda 7 milyon turist geleceğini düşünürsek, içeride neden döviz bürosunun olduğu da anlaşılıyor.
Ece'm birazcık AVM formatında yapmışlar yalnız, değil mi?
Evet, AVM gibi de bir sürü mağaza var burada.
Yani
Aradığınız bütün kaliteli mağazalar burada var yani.
aynen çok güzel.
Şu an görebildiğim kadarıyla.
Evet, Galataport'un içinde böyle harika bir sahne kurmuş Kültür Bakanlığı. Burada geçtiğimiz yaz çok güzel konserler oldu. O açıdan burada güzel konserler seyretmek istiyorsanız bence siteyi takip edin ve hem buranın keyfini konserle taçlandırmış olursunuz. Galataport insanı ayrı bir AVM deneyimi sunuyor diyebiliriz. Yani tarihle iç içe ve lüks bir arada.
Tarihi iç içe değil mi?
O yüzden İstanbul'a geldiğinizde Galataport'a uğrarsanız keyifli dakikalar geçirmeniz garanti gibi bence.
Saat Kulesi'nin hemen arkasında değişik bir objeye rastladık. <laughs> İsmi neymiş biliyor musunuz bunun? Tomokazu Matsuyama, Nirvana Tropicana 2020 paslanmaz çelik diyor. Çalışmalarını New York'ta sürdüren Japon sanatçı Matsuyama'nın yapmış olduğu bir esermiş bu. Gerçekten çok tatlı bir ismi var. Tomokazu Matsuyama. Evet, hep beraber söylüyoruz. <laughs> Söyleyebiliyor muyuz? Tomokazu Matsuyama. Şimdi Galataport'tan çıktık ve Karaköy'ün arka sokaklarında kaybolmaya ne dersiniz? Şimdi Galataport'tansa bence bu taraf daha canlı ve daha böyle ne denir, daha sıcak ve samimi geliyor bana. Geldi yani bugün. Burada da çok tatlı kafeler var. Ben turist olsam Galataport'ta çok da vakit geçirmeden bu tarafa gelip buradaki kafeleri keşfederdim. Bu sokaklarda dolaşırdım. Bence çok daha güzel. Bence şöyle bir arka sokağa bakalım mı? Orası çok güzel çünkü daha önce gelmiştik. Sadece şu an yönümüzü şaşırdığımız için algılayamadık ama ha tamam, hatırladım. Hatırladın mı?
Bir tane şey var, kırmızı bir araba var.
Burada şurada tam köşede duruyordu. Böyle karavan gibi bir şey vardı burada. Resmini çekmiştik bir önceki geldiğimizde. Burası akşam da cıvıl cıvıl çok güzel oluyor, böyle ışıl ışıl. Yalnız Galataport videosu şu an Karaköy'e evrildi çünkü <laughs> bence bu taraflar da çok güzel.
Evli. Kaybolduk
Bir tane sokağa girdik. Çok da kaybolamadık sokaklarda. Tatlı isteğimiz ağır bastı. Ayaklarımız bizi şu an tatlıcıya götürüyor.
Ya meşhur bir tatlıcı ama ya.
Evet, çok sıra vardı önünden geçerken gördük. Güllüoğlu'na gidiyoruz, Güllüoğlu'na. Onun yanında bir yer daha var. Namlı yazıyordu. Evet, burası da Fransız geçidi. Çok ünlü bir geçit. Küçük bir böyle pasaj gibi diyebiliriz. Ama tarihi bir yer. Mutlaka bu tarafa gelirseniz burayı da görün. Burada da bir fotoğraf çekilin. Böyle küçük pasajları çok severim ben.
Çevresinde rengarenk çiçeklerle kahve, çay evi, kafeler, tarihi yapılar bulunan Fransız geçidi, sevgilinizle romantik saatler geçirmek için ideal bir yer. Tarifi zor ancak çok hoş bir duygu kapladı içimi Karaköy'ü dolaşırken. İşletmelerin çoğu içlerinde yer aldıkları 100-150 yıllık binalar ile etkileşime girerek binanın mimarisini bir sahne gibi kullanmış ve de özgün dokunuşlar ile mekanları kişiselleştirmiş, adeta birer oyuncu haline getirmiş. Yani oturduğunuz mekanda sanki mekan ruhu, arzu ve istekleri, tutkuları olan bir ev sahibi ve hem sizi ağırlıyor hem de size kendini anlatıyor gibi hissediyorsunuz.
Karaköy'de çok meşhur bir balık dürümcü var. Nerede olduğunu şu anda bilmiyorum ama internette, Instagram'da çok fazla denk geliyorum ben. Eğer balık seviyorsanız bu denemenizi tavsiye ederim. Ama şu anda ben balık yiyecek hiç halim yok. O yüzden hiç aramıyorum bile <laughs> nerede olduğunu. Ama görüntülerini falan koyarım o balıkçının ben. Nerede olduğunu, konumunu falan. Bir görün. Gerçekten de o balık dürümü yiyen herkes çok beğeniyor. Şu anda Güllüoğlu tatlısına yaklaştık. Buradaki olay tamamıyla porsiyon üzerine geçerli. Alıyorsunuz, yiyorsunuz. Ya illa kiloyla almanıza gerek yok yani. Taneyle de seçebiliyorsunuz burada arkadaşlar. Burası normalde çok kalabalık oluyor. Bizim şansımıza biraz daha.
Tatlı. <laughs> Baklava. Katmer.
Tabaktan aldık biz. Bir de böyle hamburger gibi yapmışlar ya. Çok enteresan.
Evet, tabağımızı aldık. Şu gördüğünüz tabak 87 lira. Bir de limonata 20 lira. Harika gözüküyor.
2022 yılında bu fiyat tabii. Fiyatlar sürekli arttığı için.
Yani 2000 tabii canım.
Bir saniye, burada bir virgül koymak istiyorum. 2022 yılı, hatta hangi aydayız? Eylül ayının son günü bu fiyat bu. Hani biliyorsunuz ülkemizde fiyatlar her gün değiştiği için sonra vay o fiyat mı? O fiyata hiçbir şey yok falan gibi. <laughs> Bizi ondan sonra suçlamayın yani bize.
Hadi deneyelim bakalım tekrar.
Deniyoruz.
Güzel mi?
Çok güzel. Bol bir Antep fıstığı tadı.
Görüntüsü zaten harika gözüküyor.
Ya içinde Antep fıstığı olan bir şey çirkin olabilir mi zaten ya?
Mükemmel bir tadı var ya.
Bu katmere benziyor biraz. Ben en çok bunu sevdim biliyor musun? Bunu. Çünkü ben katmeri çok severim. Bunu da tadı katmeri andırdı bana. Gezimizi harika bir tatlıyla sonlandırdık. Artık gidiyoruz. Çok güzel, çok tatlı yedik. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım arkadaşlar. Birbirimizi kırmayalım. 3 günlük dünyada. Sosyal mesajımızı da verdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tomokazu Matsuyama adlı eserin önünden bugünlük sizlere hoşça kal diyoruz. <laughs>
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, zil bildirimini açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok mutlu oluruz. Sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.
Bensiz gittikleri için anne ve babama %100 küsüm.